Vesvesesiz insan yok. İman etmiş de vesvese mutlaka olacaktır. Ben gençliğimde kovalar dolusu suyla bir abdest aldığımı biliyorum. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Din cahiliydim. Haberim yoktu bu işlerden. Kendi kendimle beni meğerse güreştiriyormuş. Oldu olmadıyı bırak. Kabul oldu mu olmadı mı bunun derdine düş. Allah'ın emirleri asla birer şikayet mevzuu olmamalı. Bu şeytanın ve nefsten geliyor. Allahu Teala hiçbir kuluna kaldıracağından fazlasını yüklemez. Efendim, vesvese olması gereken bir şeydir ve imanın kemaline işaret eder. İman varsa vesvese vardır. Hırsız boş yere girmez. Boş olan eve hırsız girer mi? Girmez. Orada bir şey var ki hırsız oraya giriyor. İnsanoğlu yaratılış itibariyle düşüş ve yükseliş noktaları en uzak varlıktır. Düştüğü zaman hayvandan aşağı ayetle bildirilmiştir. Belhum edal. Düştüğü zaman hayvan olmak bile eline geçmiyor insanın. Ona bile tutunamıyor. Hayvandan aşağı. Yüceldiği zaman ise miraca çıkan tek varlık insan. Sidretül Münteha'yı bile geride bırakabiliyor. Meleklerin bile secde ettirildiği tek varlık insan. Yüceldiği zaman bu kadar yükselebiliyor, düştüğü zaman da bu kadar düşebiliyor. Düşüşü bir ayet-i kerimenin belirttiğine göre Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, şeytan insana der ki kafir ol. İnsan da kafir olur, ona uyarak küfre girer. Kafir olduktan sonra şeytan der ki ben senden uzağım artık. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Bunu diyen iblis. Düştüğü zaman şeytanın bile tiksineceği kadar düşebiliyor insan. Yüceldiği zaman da melekler secde ediyor. İnsan böyle bir varlık. Düşüş ve yükseliş noktaları en uzak varlık insan. Çünkü imtihan içinde. Allahu Teala melekleri imtihan etmiyor. Meleklerin makamı sabit. Onlar rahat. Bizde ise şeytan ve nefis gibi iki büyük bela var başımızda. Hayatımız boyunca bunlar bizimle beraber. Bu ne demek? Hayatımız boyunca vesvese var. Şeytan ve nefisten geliyor vesvese. Hayatımız boyunca bunlar var. Böyle bunlarla beraber yaşamaya alışacağız bir kere. Vesvesesiz insan yok. İman etmiş de vesvese mutlaka olacaktır. Çünkü iman ettiğinin antitezi de kendisine hatırlatılıyor bu esnada. Şeytan ve nefis iki basamak. Allah tarafından bizim önümüze konulmuş iki basamaktır. Biz onlara basa basa Allah'a çıkıyoruz. Yükselelim diye var bunlar. Vazifeleri bunlar. Kendileri kötüdür, şeytan ve nefis. Ancak yaratılışları hayırdır. Onlarla melekten üstün oluyoruz. Meleklerin makamı sabit, şeytan ve nefis yok. Rahatlar, pilav üstüler. Ama biz imtihan içindeyiz. Böyle olunca da imanın bir gereği olan antitez, yani vesvese, zıt fikirler de bizimle beraber olacaktır. Normaldir, doğaldır.
Bir istisna Allah Resulu'dur. Onun kalbi yıkanmıştır. Onun dışında sahabilerde de var bu. Olması da gerekir. Olması bir felaket değildir. Şeytan ve nefisten gelen vesveselerin üstesinden gelmek ilimle mümkündür. Cehaletten yararlanır. Cehalet karanlık ve karanlıkta yarasalar olur. Cehaletten faydalanarak, dini bilgimizin azlığından faydalanarak şeytan ve nefis bizi paniğe sürükler, ümitsizliğe sürükler. Aman Allah'ım neler aklımdan geçiyor diye düşünerek kendi kendimizi tam manasıyla bir ümitsizlik girdabına sokabiliriz. Bunun yolu ilimdir, araştırmaktır, öğrenmektir. Gazali der ki, İmam-ı Gazali, bir şüpheye düşen kişiye o şüpheyi araştırmak vaciptir. Böyle de meydan okuyor bizim İslam alimlerimiz. Araştırın bakalım. Kaçmak yok. Vesvesenin kaynağı dedik ki şeytan ve nefistir. Vesvese geldi. Şeytandan mı geliyor, nefisten mi geliyor? Onu nasıl anlarız? Vesvese geldi, attınız onu, ilgilenmediniz, küçüldü gitti. Biraz sonra tekrar geldi, başka türlü geldiyse bu şeytandan. Çünkü şeytan sağdan, soldan, önden, arkadan yaklaşır. Farklı farklı vesveseler verir, ilim sahibidir. Bizi onlarla yanıltmaya çalışır. Farklı vesveseler geliyorsa bu şeytandandır. Ama hep aynı vesvese tekrar tekrar geliyorsa bu nefisten. Şeytandan gelen vesveseye dönecek olursak bunun tek çaresi var: ehemmiyet vermemek, önemsememek, aldırmamak, ya he he demek. Şeytandan gelen vesvese aldırmadığınız zaman defolur gider. Ciddiye aldığınız zaman, vaktiyle bendenizin yapmış olduğu en büyük hata, ona cevap bulmaya uğraştığınız zaman, o zaman işte oyuna geldiniz. İşiniz gücünüz onunla uğraşmak. O iblistir, mel'undur, şeytandır, inatçıdır. O yola gelmez. Siz ise şeytanı yola getirmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir imkansızlığın içine sizi sürükler. Dolayısıyla vesvesenin tek çaresi ona önem vermemek. Şunu bilelim ki kalpten geçen hiçbir düşünce bizi mesul kılmaz. Fiiliyata dökülmedikçe, o düşünce bir eyleme dönüşmedikçe sırf kalbinizden geçiyor diye siz sorumlu değilsiniz. Kalp Allahu Teala'nın yüceliğinin, azametinin bir gereği olarak kalp muhtar yaratılmıştır. Yani özgür yaratılmıştır. Kalp kelime manası ne demek? Dönen demek. Kalp, inkılap oradan geliyor. Kalpten her şey geçer. Bir büyüğün dediği gibi dört yolun ağzıdır kalp. Dört caddenin birleştiği yer. O caddeden büyük alimler de geçer, çok rezil görünüşlü insanlar da geçer. Kalp bunların hepsini görecek şekilde halkı. Bir aynadır o. Bir necasetin, bir pisliğin aynada görünmesi aynayı pis eder mi?
Etmez. O bir görüntü sadece. Aynı şekilde içinizden geçen bir kötü düşünce de sizin kalbinizi kötülemez. Kalbinizi kirletmez. Geçer gider. Bırakın geçip gitsin, tutmayın onu. Onu muhatap kabul etmeyin. Ona bir varlık vermeyin. Verdiğiniz an oyuna geldiniz. Şeytandan gelen vesvese, birinci vesvese imani vesvesedir. İmanla ilgili, mukaddes, mübarek bildiğiniz, iman ettiğiniz, sadakatle bağlandığınız şeyleri karikatürize edici ya da bunları inkar edici bir takım kötü düşünceler içinize gelir. Allahu Teala'nın kalbimizde yarattığı lümme-i şeytaniye denilen, şeytanın girmesine müsaade edilen bir makamdır. Şeytan oraya kadar girebiliyor ve oradan yayın yapıyor. İçinizden geçen düşüncelerde siz razı değilseniz, bunlardan dolayı müteessir oluyorsanız bilin ki o sizin düşünceniz değil. O başka yerden geliyor size. Ve bunun da çaresi önemsememek. Aldırmamak, sırtınızı döneceksiniz. Yoksa cevap bulmaya kalkışmak, muhatap olmak, onunla mücadele etmeye girişmek, avukatlık yapmak yok. Bunu yaptığınız an zaten oyuna geldiniz. Sizi meşgul eder. Kalbinizi meşgul eder. Artık işiniz gücünüz onunla uğraşmak olur. Yanlış. Bu yola girmemek lazım. Aldırmamak lazım. Fiiliyata dökülmedikçe size bir zararı yok. Gençler bunu iyi bilsinler. Zararı yok. Efendim namazda çok geliyor. Olabilir. Gelsin. Size ne? O sizin değil. Zaten namazdasınız diye geliyor zaten. Hırsız boş yere gider mi? Hırsız dolu olan yere gider. Aynı şekilde imanın kemaline işarettir. İmanın titizliğine işarettir vesvese. Vesvesenin varlığı imandan dolayıdır. Dolayısıyla doğal bir şeydir, normaldir. Sahabilerde bile görülmüştür. Sahabiler, Allah Resulü'nü bizzat görenler, muhatap olanlar, ümmetin en şereflileri. Onlarda da vesvese görülmüştür. Nitekim aklıma gelen bir olay. Şair Hanzala, sahabi, Allah Resulü'nün sahabi şairlerinden. Bizzat Efendimizin huzurunda şiirler okumuş, Resulullah onu dinlemiş. Bir gün bu şair Hanzala Medine'de, çarşıda, sokağın ortasında birdenbire haykırıyor. Vallahi Hanzala münafık oldu. Bağırıyor. Hanzala münafık oldu. Koşuyorlar etrafına, ne oldu ya Hanzala sana? Vallahi ben münafık oldum diyor. Hazreti Ebubekir kolundan sürükleyerek çeke çeke peygamberin huzuruna getiriyorlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelip çöken Hazreti Hanzala'ya Efendimiz soruyor. Hayırdır ya Hanzala, ne oldu sana? Deyince ağlıyor Hazreti Hanzala. Ya Resulallah diyor. Huzurunuzdayken adeta nurla yıkanıyoruz. Ama dışarı çıktığım zaman başka türlü oluyorum. Demek ki ben münafıkım. Değişiyorum çünkü. Deyince Efendimiz tebessüm ediyor. Ya Hanzala diyor. Eğer hep benim huzurumdaki gibi olsaydınız her sokak başında melekler sizinle musafaha ederdi. Siz insansınız.
Diyor ve aldırma onlara diyor. Bakın sahabide bile bu görülmüştür. Sahabide bile bu var. Biz kalbimize hakim olamayız. Kalp serbest yaratılmıştır. Dolayısıyla ondan geçen her şeye takmanın bir anlamı yok. Şeytan dini hassasiyetimizden ve titizliğimizden yararlanarak bizi oyuna getirir. Evvela imani vesvese verir. Buradan bir şey tutturamayınca bu defa ameli vesvese yine şeytan verir. Nasıl? Abdestim olmadı. Ben gençliğimde kovalar dolusu suyla bir abdest aldığımı biliyorum. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Namaz olmadı, bir saatte bir namaz kıldığımı biliyorum. Din cahiliydim. Haberim yoktu bu işlerden. Kendi kendimle beni meğerse güreştiriyormuş. Olmadığı bırak, oldu olmadığı bırak. Kabul oldu mu olmadı mı bunun derdine düş. Olup olmadığına sen karar veremezsin. Ona karar veren veriyor. Gerekli şartları yerine getir, bir kere al, ikinci defa geldi mi aldırma. Olsa da olmasa da budur de. Oyuna gelme. Ameli vesveseden amaç seni ibadetten bıktırmak. İbadeti sıkıntılı, meşakkatli bir hale getirmek için olmadı, olmadı bir daha, olmadı bir daha diyerek aynı ibadeti defalarca sana yaptırıp seni ondan soğutmak. Amacı bu. Oyuna gelme. Ameli vesvese bu. Şeytanın vesveseleri bunlar. Çok kısaca özetle diyorum. Gelelim nefisten gelen vesveselere. Nefs dereceleri var. En düşüğü bizim nefsimiz. Emmare. Emmare nefs daima kötülükleri emreder. Allah'ın yap dediği şeylere karşı feci bir üşengeçlik, nefret, isteksizlik bize verir. Bu hepimizde var. Allah farz etmese belki o kadar isteksizlik duymayacağız. Ama farz kılmış ya, mecburuz ya, orada nefis isyan eder. Allah'ın emirlerine, farzlarına karşı nefis isteksizlik duyar. Nefsin bünyesinde bu var. Emmare nefste bu vardır. Ve emmare nefis her insanda var. Düşünün ki bir peygamber-i zişan Hazreti Yusuf Aleyhisselam bile ne demiştir? Kur'an'da geçer. Yusuf dedi ki: وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Ben nefsimi savunmam, temize çıkarmam çünkü nefis hep kötülükleri emreder. Bunu diyen bir peygamber. Çünkü insan Allah'ın emirlerine, yap dediklerine karşı nefsimiz isteksizdir. Bu herkeste var. Zaten bununla imtihan oluyoruz. Aldırmayacaksınız. Şeytana nasıl aldırmıyorsanız ona da aldır. Allah demiş mi demiş, bitti. Sıkılsam da, patlasam da, çatlasam da bu olacak. Bu durumda şeytana yol verip de onu tekrar tekrar yapıp kendi kendinin bıkkınlığını arttırma. Şartları yerine getir, karışma gerisine. Ve şu oyuna da gelmemek lazım. Efendim ben ibadetlerimden zevk alamıyorum. Vaktiyle ben gelmiştim bu oyuna. Bir büyük zata demiştim. Efendim ibadetlerimden zevk alamıyorum. Bir feyiz, bir coşkunluk olmuyor bende. İsteksizlik, bıkkınlık, sıkıntı, meşakkat var ibadetlerimde. Ne yapmalıyım? O zat bana demişti ki, evladım İbadette zevk aradığın için zevk alamıyorsun. Sen zevk arıyorsun. Sen zevk alasın diye değildir bu ibadetler. Allah emrettiği içindir. İhlas eksik. Zevkli oldu, sıkıntılı oldu. Geç bunları. Allah emretti diye ibadet yapılır. Zevk almak için yapılmaz. Bir. İkincisi, namaz kılınan yere mihrap deniyor malum. Camide imamın durduğu içi oyuk yerin adı mihrap. Mihrabın kelime manası harp yeri demek. Allah Allah. Biz namazda kimle harp ediyoruz? O zat bana demişti. Bak evladım, kimlerle harp ediyorsun? Gençlik, gaflet, dünya, yüzyıl. Bütün bunlar boynuna takılmış bir halat gibi seni geri geri çekerken sen onları yerinden oynatıp Allahu Ekber deyip kafayı yere koyuyorsun. Kolay mıdır? Tabii ki zor olacak. Ve bilemezsin. Sana göre çok zevkli, çok feyizli, coşkun olan bir ibadet Allah indinde makbul olmayabilir. Ve sana göre çok sıkıntılı, vesveseli, meşakkatli, bir an önce bitsin dediğin ibadet Allah indinde çok makbul olabilir. Sen onu bilemezsin. Sen ibadeti zevk için değil, Allah emrettiği için yapacaksın. Bu sıkıntılı oldu. Bu feyz ibadet kalptir bu. Bazen zevk alır, bazen almaz, bazen bıkar, bazen nefs araya girer, şeytan vesvese verir. Aldırma. Sen Allah yolunda devam et. İhdinas sıratel mustakim. Her rekattaki Fatiha'da bunu demiyor muyuz? Allah bizi niye bu kadar bunu tekrar ettiriyor? Demek ki her an ayak kayabiliyor. Sıkılsan da, sevinsen de Allah emretmiştir, bu ibadet olacak. Oldu mu olmadı mı'yı bırak. Kabul olundu mu olunmadı mı? Bunun derdine düş. Şeytan ve nefsin en büyük oyunu iman ve ibadetten bizi soğutmaya çalışmaktır. Bu manevra içindedirler. Bunların oyununa gelmemek lazım. Allah'ın emirlerini şartlar yerine Allah rızası için yapıp yaptığımızı da unutmak lazım. Yaptığın iyiliği unut. Allah emretti, yapılır ve unutulur. Bu kadar. Ve şunu düşünmek lazım. Allah'ın emirleri asla birer şikayet mevzuu olmamalı. Bu şeytanın ve nefsten geliyor. Allahu Teala hiçbir kuluna kaldıracağından fazlasını yüklemez. 5 vakit namazı bile toplasanız 24 saat içinde sadece 1 saati alır. Hepsi 1 saat. 24 saati bu dünyaya koşuşturuyorsun. 1 saati de ona vereceksin. Allahu Teala asla eziyet olsun diye kullarına bir şey yapmaz. Onun emirlerinde bin bir hikmet vardır. Hepsini biz bilmeyebiliriz. Hepsine aklımız ermeyebilir. Allahu Teala oturup her şeyi açıklamak zorunda da değil. Semi'na ve ata'na diyeceksin. Duyduk ve itaat ettik. Dedikten sonra gideceksin. Zamanla vesvese aldırmaya aldırmaya uzaklaş. Ümidini keser çünkü. Uzaklaşır, rahatlarsınız. Takıntı haline gelmesi, işte bir türlü ondan kurtulamamak vesveseye ehemmiyet verildiği içindir. Kaşıdıkça şişer.
Kaşımayacaksın. Bazen sivrisinek sokar ya bizi, çok da tatlı kaşınır. Kaşıma kaşıma geçer gider. Ama kaşıdıkça o yara olur. Daha da büyür. Şeytanın ve nefsin bu oyunlarına gelmemek gerekir efendim. Çok perişan olmuştum. Din cahiliydim. Şeytan beni kendimle güreştiriyormuş, farkında değildim. Tam şeytanın oyuncağı haline gelmiştim diyebilirim. Hatta Allah muhafaza etti, bir intihar teşebbüsüm dahi olmuştur. Ben imanımı kaybettim. Böyle şeyler aklımdan geçiyorsa ben yaşamamalıyım. Meğerse bunu bile şeytan yapıyormuş. Beni bu noktalara kadar getirdi. Ta ki Allah'ın bir veli kuluna denk geldim. O bana dedi ki evladım sen avukatlık yapıyorsun. Oturmuşsun onunla uğraşıyorsun. Baş edilir mi onunla? Meleklerin hocası değil mi var? Ayrıca o yola gelseydi zaten gelirdi. Sen mi onu yola getireceksin? Ona sırtını döneceksin. Ehemmiyet vermeyeceksin. Aldırmayacaksın ve Allah'ın dediklerine yapışacaksın. Bana böyle demişti ve iki ayet öğretmişti bana. Mü'minun suresinin 97-98. ayetleri. Bazen mesajlarda görüyorum. Hocam kaç kere okuyalım diyorlar. Bunun bir sayısı yok. Dilinde olsun, elinden geldiği kadar oku. Ağzına, aklına geldikçe oku. Okudukça sendeki yarıklardan, boşluklardan şeytan faydalanıp da içeri giremiyor. Bu ayetler sana kalkan, zırhtır bunlar. Okudum, düzeldim, uçtu gitti, hiçbir şey kalmadı. Fakat o zat vefat etti. Vefat edince epey zaman olmuş okumayalı, ihtiyaç kalmayınca okumuyorum artık. Unutmuşum ben bu ayetleri. Kur'an'daki yerini de bilmiyorum. Hangi sureydi, neresiydi bilemiyorum. Çıldıracak hale geldim. O zat vefat eder etmez meğersem mel'un pusuda bekliyormuş. İşte bu vardır. Ölene kadar bizimle var. Öyle kimse emin olamaz. Sinekler gibi üstüme üşüştü. Böyle yaralı bir beden düşünün. Üzerine nasıl sinekler konar ya. Onu kovarsınız, bunu kovarsınız. Bir türlü kurtulamazsınız. Bin bir vesvese üzerime üşüştü. Bir ay kadar başımı duvardan duvara çarpacak hale geldim. O ayetleri bulamıyorum. Çıldıracağım neredeyse. En son çare kalmadı. Mübareğin kabri şerifini ziyaret ettim. Okudum, sevabını bağışladım ve ya Rabbi bu mübarek kulun hürmetine. Vaktiyle bana öğretmişti. O ayetlerin yerini bana bildir dedim. Harput'taydı. Harput'tan aşağısı Elaziz'dir. Geldim, o gece rüyada gördüm. Rüyada Nail Bey Camii'ndeyim. O mübareğin camii orasıydı. Caminin içinde tek başınayım. Birden caminin kapısı açıldı ve iblis içeri girdi. Şeytan. Oldukça iri yarı, iri bir kafası var, bir gözü yok. Etten bir surat, deri yok yani. İğrenç, korkunç, tarif edemeyeceğim kadar çirkin. Biliyorum ki o şeytan ve iri yarı. Bana gittikçe yaklaşıyor, ben karşısında gittikçe büzülüyorum. Elinde bir sopa var, kaldırdı tam bana vuracakken o ayetler hatırıma geldi. Hatırlatıldı bana. Ve ben bağırarak, haykırarak o ayetleri okumaya başladım.
Estaizu billah ve kur rabbi a'uzu bike min hemezati'ş şeyatin diye bağırıyorum. Cami çınlıyor yani. Ve a'uzu bike rabbi en yahdurun. Bunu der demez karşımdaki söndü. Hep o benzetmeyi yapıyorum. Küçük çocukların şişme oyuncaklarının altından süpabı açarsanız nasıl böyle biçimsiz bir şekilde büzülür ya. Şeytan söndü. Söndü, elindeki sopa yere düştü, aldım. Ve bir taraftan okuyup bir taraftan var gücümle vuruyorum. Ben vurdukça ondan öyle korkunç çığlıklar, sesler, iğrenç sesler çıkıyor ki anlatamam. Caminin içinde dört dönüyoruz. Vuruyorum, o kaçıyor. En sonunda geldiği zaman kapı açık ya. Çıktı, defoldu gitti. Uyandım ki ter içindeyim. Adeta bir kova su dökülmüş üzerime. Ve uyandığımda o iki ayet aklımda. Özellikle gençler çok çabuk paniğe kapılıyorlar. Ben imansız oldum filan diye düşünüyor. Öyle bir şey yok. Şeytan sizi oyuna getiriyor. Çok zorlandığınız zaman Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu ayetleri okuyun. Nas ve Felak surelerini okuyun. Ayet-el Kürsü'yü okuyun. Bunlar şeytana karşı kalkanınızdır, zırhınızdır. Ve gençlere bir tavsiyem daha var. Mümkün olduğu kadar abdestli dolaşsınlar. Hep abdestli olsunlar. Abdest gerekse de gerekmese de abdest sizin kalkanınız, sizin zırhınızdır. Bunları tavsiye ederim efendim.